Nerede sen?
Ateşim hiç
He, misafirliğe gider.
Evet değerli dostlar. Bugün ziyaretimiz Yüksek Mahalle'ye. Yüksek Mahalle'ye gelince şöyle bir yoldan yukarı çıkalım dedik. Arabayla dönerken tam da tevafuk burada kimi gördük? Nasuh hocamızı gördük. Yüksek Mahallemizin eski hocasıymış. Ailesiyle beraber burada tarihi evlerinde bizleri ziyaret ağırladılar, misafir ettiler. Allah razı olsun kendilerinden. Şimdi Nasuh hocamızı bulmuşken tabii bir taraftan da şöyle etrafımızı çekelim. Atlar geçiyor yoldan, eşekler, katır galiba, katır onlar. Nasuh hocamızı bulmuşken ona Yüksek Mahalle hakkında şöyle birkaç soru soralım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yenge hanım, nasılsınız? İyi misiniz?
Şükür Allah'a ya, iyiyiz.
Allah iyilik <laughs> Amin.
beterinden korusun.
Hepimizi inşallah.
Cümlemiz.
Nasuh hocam, siz nasılsınız?
Şükür Allah'ımıza. Değil mi? Ayaktayız, buna da şükür.
Maşallah. Allah sağlık, huzur versin.
Yaşlar gitti 70'e gari ki.
Vay maşallah.
Allah. Bu yaşta gari ki bu kadar ne ayakta duruyoruz, gene şükür Allah'ımıza.
Allah uzun ömür versin. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin inşallah. Evlatlarınıza bağışlasın Rabbim sizleri.
İnşallah.
Sağlık, huzur versin Rabbim inşallah.
Kelat varız.
Yaş diyorsun 70 diyorsun ha?
70 evet.
Maşallah. Hep Yüksek Mahallenin eski hocasıyım demiştiniz. Evet. Camide hocalık yaptınız mı?
Yaptık tabii.
İyi, ne kadar?
Zaten babam imam
Kaç sene oldu?
He,
köyün.
36 sene olur hizmetteyiz.
36 sene burada imamlık yaptınız, hizmet yaptınız.
Sadece değil burada yani mesela. Dobaş'ın köyünde de yaptık, Yeni Mahalle'de de yaptık mesela, Yüksek Mahalle'de de yaptık.
Sağ olun, hoş bulduk, teşekkür
Yani 36 sene vazife başında.
Bugün abim.
ederim. 36 sene. İyi, ne güzel. Burası kaç hane? Kaç tane ev var burada?
Şimdilik 160 hane hemen hemen.
160 hane. Bayağı kalabalıkmış burası.
Tabii tabii.
Ben bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyordum.
160 hane köyümüz.
Evet, birkaç sene önce tekrar gelmiştim buraya. O zaman biraz çekim yaptım ama hatırlamıyorum ne konuştuk. Siz neyle geçiniyorsunuz? Tütün falan yapıyor musunuz?
Tabii tabii. Birkaç paracık verirler bize de şeyden mesela.
Devletten.
Müftülükten verirler. İşte bu.
Tamam.
Burada tütüncülük işler.
Çoğunlukla tütüncülük yapıyorlar galiba. Tütünden başka ne yapıyorlar burada?
Tütünden başka değil. Ne diyeyim size yani?
Kimin hayvan var?
Kimin ne var hayvancı mesela diye.
Koyun mu?
Koyun.
Koyun az kaldı.
Koyun az mı kaldı?
Sığır hayvanı daha fazla. Keçilerimiz var işte.
Serdan.
Bir ikişer tane keçi tutarız.
Kaç tane çocuk var?
Bizim hepsi toplu olarak 7 tane çocuk.
Sağ ol.
Maşallah. Ne güzel.
Bir çift asker.
7 tane. 3 tane oğlan, 4 tane kız yani.
Dört tane kız. Hepsine verdin mi?
Hepsi evli.
Maşallah.
10 kişi tayfaydık. Bir daha yaşlı annem vardı. O da vefat etti.
Evet.
Çocuklar evlendi. Kızlar verdik. Biz kala kaldık. 10 kişiden gene 2 kişi yaşıyor.
Ya maşallah.
Evler doldu doldu boşaldı diyorsunuz.
Tabii, sondan gene boşaldı yani.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Allah'ımızın emri böyle. Böyle dünya böyle kurulmuş. Böyle yani.
Tabii yapacak yok.
Ne yapalım?
Allah sağlık versin.
Evet, ne güzel. Zorluk yaşadınız mı? Eski zorluklar o Makedon yönetimleriyle onlarla falan bir zorluk yaşadınız mı? Buralara savaş gelmemiştir.
Yok yok. Hayır, biz savaş görmedik yani.
Tabii köylere savaş gelmemiştir.
Korusun, gene de
Allah korusun.
1944. Seneleri babammış yani partizan ne derler.
He, tamam.
Tito'nun askeri.
Tamam, partizan komünist.
Partizan 3 sene askerlik yapmış. O da o zaman karışkanlıkmış mesela. Bütün Yugoslavya'yı gezmişler, bir ayağın yürüyerek gezmişler.
Tamam. Zaten artık buralarda şey yok. Askerlik yok bildiğim kadarıyla Makedonya'da.
Evet, şimdi gari yok.
Evet. Biraz var, o da paralı askerlik.
Evet, paralık askerlik.
O da az.
Ha, biz askerlik yaptık daha öncelerden mesela. Biz Tito sağydı daha. 74'ün son aylarında gittik.
Evet.
75 bütün oradaydık. 76. senesinin ikinci ayında evet 15'e askerlik yaptık.
50 sene önce.
Eski zamanlar mı iyi yoksa şimdiki zaman mı iyi?
Nasıl anlatayım size? Eski zamanın insanları daha sağlammış. Şimdiki insan bir şey yani sağlık durumları değil peki.
Sağlık durum da iyi.
Varlık var ama her şey vesta çıkıyor.
Sağlık
Saygı, sevgi, muhabbet eskiden daha fazlaydı galiba.
Daha fazla.
Tabii.
Evet.
Her yerde öyle.
İnsanlar eskiden birbirlerine çok yardım ediyorlardı bizim oralarda. Burada da öyleymiştir.
Evet evet.
Eskiden insanlar bizim oralarda hiç parasız, pulsuz söylemeden geliyorlardı, yardım ediyorlardı.
Aynı. Aynı burada da.
Bizim de böyle.
Ama şimdi az bir yardım etseler para istiyorlar.
Bizim de böyle burada.
para versin de gitmezler.
Şimdi yardım etme istesem günlük arar yani.
Versin de gitmezler.
Evet.
Günlük arar.
Ya.
Ha, daha öncelerden biz giderdik mesela, gideriz yani angarya tutardık. Mesela diyelim ya adam var bir an zoru, bir an biçtirme, elde biçerdik orakla mesela çavdar ekeriz, buğday, arpa mesela ekerdik.
Evet.
Toplanırız 10-15-20 kişiye gideriz, bir kişinin her şeyini paklarız, temizleriz mesela.
Evet.
Doğru.
Onun işini bitiririz. Yarın gene başkasına gideriz
Zorda kalmasın.
Birlik beraberlik.
mesela. Hep öyleydi yani bizde.
Zorda kalmasın diye.
Ama şimdi gari ki yok.
Birlik beraberlik vardı eskiden.
Yok, bir şeyler kalmadı. Şimdi gari dedik ya.
Evet.
Her şey parayla.
Kim gitse, kim gitse bugün adam ev yapacak, bir çamurcu lazım etse gitsin. Kaç para vereceksin der. Peşten pazarlık yapar.
Evet.
Evet.
İşte böyle.
Ne yapalım? Ya.
Öyle zaman değişti. O zaman öyleydi, şimdi böyle. Eskiden insanların yardımlaşması, sevgisi, saygısı, büyüklere hürmet daha fazlaydı.
Tabii tabii tabii.
Şimdi büyüklere hürmet de kalmadı.
Tabii tabii.
Büyüklere saygı, sevgi
Büyüklere saygı, küçüklere hürmet kalmadı yani.
kalmadı şimdi. Evet. Eskiden büyükleri gördüğü zaman insan böyle saygıdan, hürmetten yolun kenarına çekilirdi.
Tabii tabii tabii.
Sağ olun, hoş bulduk.
Tabii tabii.
Evet. Hayırlısı.
Tabii tabii.
Zaman değişiyor, kıyamet yaklaşıyor. Biz de bu dünyada yaşayıp ömrümüzü tamamlayıp gideceğiz.
Tabii tabii.
İnşallah daha sağlıklı, daha güzel gün.
Bu dünyada az yaşa, çok yaşa demişler, bir gün gelir başa.
Teşekkür.
Evet. Allah sağ olun.
<laughs> Evet.
İlla ki bu dünyada demek ebediye kılınmaz bu dünyada.
Evet.
Teşekkür.
Ahiret dünyasıdır ebediyen hayat.
Evet, bu dünyada kalmayacağız.
Bu dünyada kalınmaz yani.
Var mı güzel bir şiir?
Hepimiz yolcuyuz.
Güzel bir söz okuyuver bize. Bir şiirin var mı ya da bir ilahi gibi?
Şimdi
Kısacık böyle kısa.
kafada kalmamış galiba demek.
Evet tabii.
Çoktan okumamışım yani.
Hı hı.
Yanlış
Evet, bayağı zamandır
Hı hı.
yanlışlar derim biraz.
Olsun, kısa bir şey yine de.
okumadınız.
Hı hı.
Evet.
Ya maşallah.
İyi maşallah. Allah sizleri ayırmasın.
Sağlıklı.
Kaç yıldır evlisiniz?
Yani
Ana sen?
biz gari 46 sene mi oldu gari?
Baba sen?
Aa, 46.
Maşallah.
46 sene olur gari biraz
Maşallah.
Kaç yaşındaydınız evlendiğinizde?
daha. Ben de 22 yaşlarında. O benden eşimiz yani bizden 4 yaş daha küçük.
20.
He, maşallah.
4 yaş, 18 yaş. Buralarda çok erken evleniyorlar.
18 bile tam değildi daha.
Evet.
<laughs> Evet.
17 değil daha mesela ne zaman evlendi.
Buralarda hala bizde artık fazla kalmadı Türkiye'de. Türkiye'de 18, 20, 30. Benim 30 yaşında yakın oğlum var. 29 yaşında. Daha evlenmedi. Şimdi burada
Hocam yanlışlık yapar bence yani.
<laughs> yanlışlık ya.
Okudular, okudular.
Herkes her şey zamanında olur.
Evet, evet.
Türk doğru söylüyorsun.
Kukukça kukuk bile zamanında ötermiş.
Evet,
Evet.
Ne öter ya kuşlar kukuk kukuk diye mesela.
evet.
Hani şimdi öter mi?
Ya.
Ama ilk yaz geldi mi o zaman ilk yazda öter yani.
Doğru söylüyorsun.
Al onu da.
Bunu
Türkiye
Okuyorlar ya Türkiye'de.
atasözü bu.
Evet,
Atasözü bu. Kukuk demişler zamanında öter.
<laughs> evet. İşte herkes mesleğini alsın diyoruz. Ondan sonra yuvasını kursun. Ondan sonra evlensin diyoruz. Valla doğrusunu Allah biliyor. Doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz bilmiyoruz yani.
Bizim bizim de oğlanlar mesela bu iki tane ne der bir tane İstanbul'da bir daha birisi Üsküp'tedir. Bunlar bekledik ama bunları okullarını bitirsinler çok ondan sonra evlensinler. Mesela aşağı yukarı 30'a yakındı o ortanca oğlumuz ne İstanbul'da evlendi.
Evet.
Hadi bunun da kısmeti çıktı. Yine buradan evlendi.
Evet.
O işte köyden, Radanya'dan.
Radanya'dan biliyorum Radanya.
Yani da böyle. O da aşağı yukarı 30'a yakındı yani evlendiler.
Evet.
Bitirdiler okullarını ondan sonra.
Evet, okuyunca öyle oluyor biraz. Aha, okullar bitmesi için.
Ben de şükür Allah'ımıza.
Anne sahibi oldular.
İkisinin de birer tane erkecik oğulları var.
Köpekleri var.
Maşallah, ne güzel.
Şükür Allah'ımıza. Hepsinden torun gördük yani.
Evet, maşallah. Allah bağışlasın.
Maşallah, ne güzel. Oldu amca.
Hadi.
Ben size sağlık, uzun ömür diliyorum.
Sağ olun, var olun.
Allahü Teala sizleri ayırmasın. Çoluk çocuğunuza sağlık, huzur versin.
Amin, amin. Cümlemize, cümlemize yani.
Hepimize.
Hepimize inşallah.
Hepimize inşallah.
İnşallah.
Bizleri misafir ettiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yok, ne rica ederiz. Ne var ya, o her zaman için bizim burası misafir için açık yani. Her zaman için.
Biliyoruz. Müslümanların, Türklerin olduğu her yerde. Evet, insanlar gönülleri açık, kalpleri açık.
Tabii tabii.
Allah'a emanet olun. Allah sağlık, huzur versin inşallah.
Amin. İnşallah.